Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olursa kendimi çok iyi hissedeceğim Allah'ın izniyle. Bugün biliyorsunuz pazar günü, hayırlı pazarlarınız olsun, mutlu seneler gününüz olsun arkadaşlar. Şimdi sizin için bir fincan kahve e, bakmaya çalışacağız. Bugün Şubat'ın yirmi üçü iki bin yirmi beş pazar günü arkadaşlar. Onun için her zaman size böyle bir e, tarih atıyorum. Falcı Anne YouTube'da izlersen, takip edersen sevinirim. Fincanınızı size göstereceğim. Ondan sonra bakalım neler var. Sizin için yorumlamaya başlayacağız. Size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsunuz. Arkadaşlar şimdi alma verme dengesi için demişiz. Abone olun. Buradan gösterdik size. Fincanınızı gördünüz, görebildiniz. Şimdi arkadaşlar iki kapınız var ama iki kişi birbirine yapışmış soru soruyorlar. Birbirinden soru sormakla birbirinizi çekiştiriyorlar. Birbirine laf sokuyorlar. Nedense böyle bir tartışma, bir tartışma var. Buradan iki kişi, buradan iki kişi. Sanki iki arkadaş. Bir de bir bu e, yani kısa boylu bir erkek, zayıf bir kadın. Çok talih kuşu ikisinin başını konuyor. Bu kapılar açıktır. Bu iki arkadaş arkadaş iki, ikişer ikişerdir. Birlikte ama gizli gizli konuşuyorlar, bir yere gidebilir. Ay doğmuş, iki yolunuz açıktır. Buradan gene iki kapı açık, pencereniz açık. Bir de ata binmişsin. Atınız ne gidiyor ne geliyor. Arkası kapalı, önü kapalı. Buradan kuşunuzu görüyorsun, müjdeli haber size getiriyor. Bir de beklendi. Sanki zamandan aniden bir sürpriz bir haberdir. Sevdiğin kişi sizi düşünüyor. Biri size hediye getiriyor. Buradan iki kişi birlikte, sanki bir çocuk bir büyük, birlikte bir yere gidecekler. A harfi, e, K harfi, R harfi biri size bir şey söyleyecek. Belki hiç beklenmiyordunuz. Tavşan ayağa kalkmış ama daha koşmamış. Koşmayı çalışıyor. Size haber getirsin, size yetişsin. Artık nedir? Size haber vermeye çalışıyor. Bu haber size iyi gelir.
Bir şey sanki borçlarınız var. Bunu ödüyorsun ama fırsat elinize düşüyor. Ve sürpriz bir destek elinize gelecek, hayatınız yükselecek gibi görünüyor. Ve aynı size söyleyebilirsin. Bir de sanki geleceğe bir yatırım yapıyorsun. Şu an sıkıntılar geçicidir. Biraz da bu geçici, biraz tecrübeli bir durumlar olacak sizde. Hızlı gelişmeler olacak. Aniden bir iş fırsatı da alabilirsin. Kendin işini yapıyorsan ve iş sanki durgun olmuşsa hızlı gidecek, artık hızlanacak, yani bunu bil. Bir de bir yorgunluğunuz var ve bir de kendini tükenmiş, mutsuz his ediyorsun. Biraz da sanki mutsuzluğa sürekli mücadele içinde. Enerjinizi tüketmiş görünüyor. Kendini zorlamayın. Bazı insan da nefes alması gerekiyor. Aşırı stresiniz var. Bu stresten kurtulmalısın. Ve uykunuz hiç gelmiyor. Sabahlara kadar oturuyorsun ama aydınlıklar var görüyorsun. Ne kadar zor olursan ol, böyle yeni kapılar sizin önünüzden açılmış ve umudu kaybetme, hazır ol Allah'ın izniyle. Önümüzdeki aylarda çok iyi daha his olacak, daha rahatlayacaksın, önünüz açılacak ve daha mutlu olacaksınız Allah'ın izniyle ve daha daha fazlası. Bir iş bekliyorsun, o işi de uzaktan buluyorsunuz. Artık nerede buluyorsan uzaktan, başka şehirden, başka e, ne bileyim yurt içinden bir iş size gelecek gibi. Biri size soru soruyor, göz aydınlığınız var ve Allah'ın izniyle mutluluk olur. İki haberiniz var, bu haberleri alıyorsun arka arka, böyle arka arka sanki iki haber size gelecek, bekliyorsunuz. Düşündüğünüz başka şeyler var. Bir de e, buradan sanki böyle bir e, bir şey arkana koymuş, size karşı konuşulacak bir şey soracak size. Buradan da üç tane basamak sizin önünüzdedir. Canınız sıkılmış, çok sıkılmışsınız. Biraz acaba da kalmışsın, acaba bu böyle olur, şöyle olur, ne olur gibi bir durum var kafanda. E, buradan üç tane kelime var, hoşuna gitmemiş biri konuşmuş. Acaba ne olmuş gibi görünüyor. Bir de sanki bir gençtir, gece gündüz coşkunlu ve böyle sanki sevgi dolu biridir.
Bir de e, buradan bir şey var da bilmiyorsun. Ve bir mesaj size gelecek Allah'ın izniyle. Bir mesaj alıyorsun. Bu mesaj size iyi gelecek. Çok mutlu olacaksın gibi. Çünkü biraz e, sanki ya küsmüş ya arası bozulmuş gibi olabilir. Ama bu kişi biraz sıkıntısı var, biraz üzüntüsü var. Yani biraz psikolojisi de karışık, pek fazla onda. Yani onun için e, böyle bir şey var olabilir size gibi. Ve buradan küçük bir menfaat bekliyorsun. Gerçek. Bir bekliyorsun, bu nedir? Bir de birisini görüyorsun, hemen sanki aşık olmuşsun. Ve bekliyorsun, umarım olur. Ve buradan da mücadele, çok mücadeleci birisin. Çalışmak, işten olmak, iş başarmak, bayağı başarılı bir insansın. Ama biraz inanmıyorsun, kendine güvenmiyorsun hala. O kadar. Ee, bir e, ne kadar şey. Bir de buradan ne diyeyim, sanki biri sanki size yazmak istediğim biri var, engel var. Nedense bir kur, sanki bir korku veriyor canım. Sanki korkuyor nedense gibi, bunun için bu korku, bu ilişki bitmiş gibi. Sanki geldiği zaman sen onu kıracaksın ve çok kalbini kırmış, çok seni üzmüş bir ilişki var. Bu ilişki yani olmayacak gibi. Ne kadar diyorsunuz oldu, bitti, gene de o yani olmuyor. Sanki bir de bir büyü var. Bu büyü e, sanki bırakmıyor. Bu işlemler neler var bir şey. Çok sinirli. Bu kişi bekardır da. Ama e, e, gizli gizli de seni takip ediyor. Pişmanlıkları vardır yaptığın hareketlerden gibi, sen izin verirsen gelecek, özür dileyecek. Ciddi bir işlemler var onun üstünden. Ailesine yapılmış gibi. Ailesinden de ona geçmiş bir şey var. Dengesizlik de ondan geliyor. Yani bu e, işlemler artık ya babada geliyor ya annede gibi görünüyor. Hangisi gibi.
Bir de bir kafasını karıştıran onun bir arkadaşı var. Çünkü ya birlikte çalışıyorlar, buna kötülük istiyor. Burada kendini sana daha yakın istiyor, her şeyi seninle koşuyor. E, hem sevdiğisin hem aşkısın hem de ne? Senden akıl atmak, almak istiyor ama konuşmuyor. Seni özlemiş gibi, çok özlemiş. Engeli kaldırsan ki görüşebilirsin ve seninle konuşsun deli gibi seni çok seviyor. Ve seni içini sana dökmesi gerekiyor. Döksün rahatlayacaksın yani. Bir yüzleşme var, bir görüşme var, bir konuşma var. Sanki çok sağlam böyle bir ağaç sizin önünüzdedir. Bu kişi size karşı sağlamdır. Biliyorsun onun için e, sağlamdır. Bir birli vakitte bir karar alabilirsin. Bu evlilikten alabilir, olabilir yani size deyim gibi. E, buradan da gerçek bir e, sanki çıkayım gireyim gibi bir köpek oradadır. Bir mutlu da sonu olacak bir ilişki görüyorum buradan. Kiminse artık. Aile içinden bir zorluk geliyorsun, bir zorluk var gibi. Biliyorsun. Aile içinden biraz sorunlar var. Bir de buradan bu erkek gerçekten onu seviyor. Bir de seviyor. Bir de bir haber geliyor size. Canım bir erkek arkadaşlar. Böyle biri nasıl özür dileyecek bilmiyor. Özür dilemesini istiyor ama yüzü tutmuyor. Çünkü çok hatalı olabilir. Hayatına geri dönmek istiyor. Seni çok özlemiş ve seni çok düşünüyor ve çok da seni seviyor arkadaşlar gibi ve Allah'ın izniyle. Buradan da bir erkek sizi bırakmış gitmiş. Neden diyorsun bıraktı? Neden gitti? Ne yarıda bıraktı? Aşkımızı birbirimize çok iyi geliyordu, çok seviyorduk. Ama bu sorumluluğu taşımıyor bu kişi. Orada olsun olmasın ondan kaçmış. İş, aile hiçbir konuda asla ve asla sorumluluk almıyor gibi bir kişidir. Bunu almadığı için de ve yormayacak, ciddi bir ilişki yaşatmayacak gibi bir ilişki istiyor. Sizi ciddiyetini biliyor, kaldıramıyor. Sizden ondan uzaklaşmış gibi ve size ilgi vermiş, alaka vermiş, sizi ele alana kadar. Ciddiyet olduğu zaman kaçmış yani. Doğrusu. <coughs> Sizinle çok mutluydu, çok iyiydi ama e, gerçek siz iyi, dürüstsünüz. Bu bir senin gibi değil. Yani kendini ifade ediyorsun her şeyi maddi durumda da ama gene bu e, bir e, sizden sizi kendi, kendini size layık görmemiş. Yani bir noktada iyi hissetmiyor. Diyor ki sizin önünüzde ve biraz bu durumları sanki kaldırmıyor gibi. Onun için bir uzaklaşmış gibi. Buradan buradan bir söz aldın, sözü yerine getirmemişsin, unutmuşsun, neyse olmamış gibi. Yani bu sözü yerine getirmemişsin ki ve bir sıkıntılar var, kara bulutlar var. Bu bu kara buluttan çıkmalısın, bu sıkıntı içindesin. Ee, bir neden olmadı, ne olmadı, neden sıkıntı yaşıyorsun gibi. Bu kişiyle karşılaşma, konuşacak, bu kişi size gelecek, konuşup ve ve aydınlık doğuruyor. Her taraf aydınlama olacak hayatınızdan Allah'ın izniyle. E, bir de bir göz var, nazar var, bayağı gördüğü kadar içiniz. Bir de yakınlarından sanki bir göz nazar görünüyor. Nedense. Bir bayan bir erkek karşı karşı konuşulacak. Bu da yapan bir erkek var. Bir bayanla uzun uzun bir dedikodu konuşuyor, sizi eleştiriyor. Bu kişinin A ile Z harfi isminden sizi dedikodu. Can sıkıntınız da var. Bir mutluluk yaşayacaksın gibi sanki elinden bir para var. Bu parayı da yoldadır alacaksın. Üst üste bir kısmet size gelecek ve koca bir kapıyı açılıyor. Bu kapının arkasından biri sizi düşünüyor ve bir de özür dileyecek gibi bu kişi, bu kimse. Ve buradan da yeniden e, beni unutma, ben seni unutmam, ben unutmam işte bir sayfa açacağımızı yani bunu arıyor. Sen diyorsun ki ben seni artık istemiyorum gibi bu kişiye, yani ona arkasını döndürmüşsün gibi. Bir de bir görüşme ayrı bir erkekle var. Aramızda ne kadar sıkıntı da olsa ben seni istiyorum. Beni affet gibi görünüyor. Hı.
Bir bakalım mı? Gözyaşı var canım. bir, iki, üç, dört, beş haber var. Bir ay var biliyorsun. Buradan iki parça sanki böyle eşya alıyorsun evinize. Birisinin ağzı açık kalmış gibi. Ve ağzı açık kalmış, ne yapabilir bilmiyor. Biri size bir hediye verecek. Aile, bir aile çocuk çolukları var görünüyor. Ee, bir de bu kişinin evliliği berbat ama evli bu kişi, bu nedir? Yani her şeyi yapıyor sanki. Bir seninle mutlu oluyor, başka bir şeyle mutlu olamıyor. Seni kaybetmekten korkuyor. Ee, sanki bu üçüncü kişi için sana yaklaşamıyor, sana gelemiyor. Ee, ve ve burada ne varsa zaten görünüyor. Üçgen bir ilişki. Ee, bir iki sene daha devam edecek bu ilişki. Aşırı derecesiz de seviyorsun. Şimdi konuşmuyorsun, ya küsmüşsün ya darmış, darılmışsınız ama barışacaksın gibi. Ee, ya bir ay ya da bir hafta ya da e, yani bu durumdan gelecek, e, size diyecek: ben e, özür diliyorum, sana geldim. Ben üçüncü kişiden vazgeçeceğim, sana geleceğim. O üçüncü kişiden vazgeçiyorum, boşayacağım. Ben sizi alacağım. Ama söz verecek ama sözü biraz uzun sürecek. Yani kafanız aynı, birbirinize güzel enerji veriyor. Sadece o evli, sen evli değilsin, sen özgürsün. Ama e, biliyorsunuz şimdi bu kişi biraz size söz verecek ama bir sene sürecek. Bu bir sene sürdükten sonra yani zaten ondan sonra mutsuzluğu, mutluluğu senden buluyor. Bu kimse zaten ayrılma görünüyor. Bu zaten bitiyor biliyorsun.
Arkadaşlar bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Telefonum oradadır. İsteyen kişiler bana ulaşabilir, bana gelebilir. Ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Hayırlı gününüz, geceniz olsun. Kendinize çok iyi bakın.